Sevgililer Gününün Arkasındaki Hikaye. Yazan Michel Haykin. Ortaçağ Avrupası'nın popüler kültüründe kutlanan çok sayıda günden günümüzde sadece ikisi Kuzey Amerika kültüründe varlığını devam ettirmektedir. Bunlar Aziz Patrick Günü on yedi Mart, Aziz Valentin Günü, Sevgililer Günü on dört Şubat. Peki Aziz Valentin kimdir? Valentin, Roma dünyasında tanınan biriydi. İsmi güçlü ve kararlı olma anlamına gelmekteydi. Bu ismi taşıyan birçok erken dönem Hristiyanı vardı. Aziz Valentin, milattan sonra iki yüz altmış sekiz iki yüz yetmiş arasında Roma İmparatoru olan Claudius Gothius tarafından on dört Şubat iki yüz altmış dokuzda şehit edilen bir İtalyan piskoposuydu. Elimizdeki kaynaklara göre Valentin'in bedeni aceleyle gömüldü. Ancak birkaç gecenin ardından arkadaşları bedenini memleketi olan Terni'ye götürdü. Bazı kaynaklar onu Roma'da bir ihtiyar olarak gösteriyor. Bazı rivayetlere göre şehit edilmeden önce senin Valentin'in adlı bir aşk mektubu yazıyor. Açıkça görünen şey ise Aziz Valentin'in bir şehit olduğudur. Rab İsa'yı hayatını verecek kadar seven biriydi. Öncelikle erken Hristiyanlık döneminde şehit olmanın ne anlama geldiğini düşünmemiz gerekiyor. Tanıklar ve şehitler. Şehit kelimesi mahkemede tanıklık etmek anlamına gelen Grekçe kelimesinden türetilmiştir. Böyle bir kişi belirli kişiler, olaylar veya koşullar hakkında doğrudan bilgi sahibi olan ve bu nedenle konuşabilecek durumda olan kişi anlamına gelmektedir. Yeni Antlaşma'da zulme uğrayan imanlıların mahkemelerde sadakatlerinin sınandığı durumlarda sıklıkla kullanılır. Kelime anlamının tanıklıktan şehitliğe geçişi, Mesih'e tanıklık eden Hristiyanların yaşadığı zulmü net bir şekilde gösterir. Elçilerin İşleri birinci bölüm sekizinci ayette, Yeruşalim'de bütün Yahudiye ve Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında benim tanıklarım olacaksınız der. Elçilerin İşleri yirmi ikinci bölüm yirmide İstefanos'un dökülen kanını okumamıza rağmen bu kelime ölümle ilişkilendirilmez. Havariler çağının sonunda ölümden dirilen Mesih, Bergama'da öldürülen sadık tanık olan hizmetkarı Antipa'yı över. Antipa'nın Sezar'a tapınmayı reddetmesi şehit olmasına yol açmış olabilir. Şehit kelimesi, imparatorluğun kilise üzerinde şiddetli zulmü nedeniyle Küçük Asya'daki Hristiyan topluluklar arasında özel bir anlam kazanmaya başladı. Küçük Asya'da gladyatör gösterilerinin gerçekleşmesi kesinlikle tesadüfi değildi. Hatta Bergama'da gladyatörler için bir eğitim okulu bile vardı. Gladyatörlerle beraber kurbanların da katılması gerekiyordu. Bu kurbanlar Hristiyanlar olmuştu. Böylece şehit kelimesi tek bir anlamla sınırlandırıldı. Ölüm anına dek İsa Mesih'in kimliğine ve hizmetine tanıklık etmek. İstefanos ve Antipa, Roma İmparatorluğu'nun ilk şehitleriydi. İmparator Nero zulmü.
Kilise ve imparatorluk arasındaki en unutulmaz çatışmalardan biri Nero zulmüdür. altmış dört Temmuz'un ortalarında Roma'nın kalbinde yaklaşık bir hafta boyunca kontrolden çıkan ve şehrin çoğunu kaplayan bir yangın başladı. Söndürüldükten sonra yangını İmparator Nero'nun başlattığı söylendi. Çünkü Nero'nun imparatorluğun başkentini yerle bir etmek ve şehri eski çağa uygun hale getirmek istediği biliniyordu. Kendisine yönelik şüpheleri yatıştırması gerektiğini bilen Nero, suçu Hristiyanlara yükledi. Kiliseye yönelik zulme ilişkin en net açıklama Hristiyanların infaz edildiğini anlatan Romalı tarihçi Tacitus'a aittir. Yangını kendisinin çıkarttığına dair söylentileri çürütmek isteyen Nero, halkın Hristiyanlar olarak adlandırdığı ve toplumda nefret edilen bir grup insanı korkunç zulümle cezalandırdı. Takip ettikleri Mesih, Pontius Pilatus tarafından çarmıha gerilmesine karar verildi. İnançları kısa süreliğine kontrol altına alınmıştı. Ancak sadece Yahudiye'de değil, dünyadaki tüm korkunç ve utanç verici şeylerin toplanıp yuva edindiği Roma'da yeniden patlak verdi. Öncelikle inancını ikrar edenler tutuklandı. Ardından büyük bir kalabalık ölüme mahkum edildi. Öldürülmeleri bir spor etkinliği haline geldi. Bazıları vahşi hayvanların önüne atıldı. Diğerleri hava karardığı saatlerde canlı meşaleler olarak çarmıha gerildi. Nero imparatorluğunu gösterilere uygun hale getirdi. Kurbanlar en ağır cezayı hak eden suçlular dahi olsa onlara acınmaya başlandı. Çünkü yapılanlar kamu yararından ziyade acımasız bir imparatorun arzularını tatmin ediyor gibi görünüyordu. Elçi Petrus'a dahil olmak üzere Hristiyanların birçoğu tutuklandı ve infaz edildi. Suçları görünüşte kundakçılıktı. Tacitus bu suçlamanın gerçekliğinden şüphe ediyor gibi görünüyordu. Ancak Tacitus'un metninde geçen şu ifadenin yanlış olduğu açıktı. İnsanlıktan nefret edenler Tanrı'nın sevgi mesajını duyuran ve düşmanlarını bile sevmeleri emredilen Hristiyanlar neden böyle bir günahla suçlansın? Roma'daki pagan inancına göre bakarsanız iddia mantıklı görünebilir. Çünkü imparatorluğu güvende tutan Roma tanrılarıydı. Ancak Hristiyanlar bu tanrıları tapmayı reddetti. Bundan dolayı inançsızlıkla suçlandılar. Paganlar Hristiyanların kendilerini veya imparatorluğu sevmeyeceklerini düşündü. Hristiyanlar bu nedenle Roma karşıtı ve imparatorluk için bir tehlike olarak görüldü. Hristiyanların kanı kilisenin tohumudur. Kiliseye yapılan bu zulüm, kiliseye yapılan bu zulüm, kilise ile Roma devleti arasındaki ilişkide bir dönüm noktası oldu. Hristiyanlık yasa dışı olarak kabul edildi ve yüz kırk yıl boyunca Roma İmparatorluğu kiliseye zulmetmeye devam etti. Şehitlik kilisenin bu döneminde imanlıların sürekli hatırlaması gereken bir gerçekti. Ancak zulüm Romalıların umduğu etkiyi yaratmadı. Zulüm Hristiyanlığı yok etmek yerine gelişimine katkıda bulundu. İlk Hristiyan ilahiyatçı olan Tertullian'ın yaklaşık yüz elli beş senesi dediği gibi, bizi ne kadar biçerseniz o kadar büyürüz. Hristiyanların kanı kilisenin tohumudur. Tertullian başka bir kanısında da şöyle der.
Her kim şehitlerin sabrına tanıklık ederse, sanki bir çeşit tedirginliğe kapılmış gibi meselenin ne olduğunu sormaya sevk edilecek ve ardından gerçeği öğrendiğinde aynı yolu izleyecektir. Dünyasal arzuları aşkın sevgisi. Ortaçağ Aziz Valentin'in çeşitli hikayelerinin dolaştığı ve çeşitli rivayetlerle süslendiği bir dönemdir. Ortaçağ yazarlarından Geoffrey, Parliament of Fowls başlıklı bir şiirde aşkı Aziz Valentin'le ilişkilendirdi. Geoffrey kitabında şu satırları yazdı. Çünkü bu her kuşun eşini seçmeye geldiği Aziz Valentin günüydü. Geoffrey'nin Aziz Valentin'le Sevgililer Günü arasındaki ilişkiyi ne ölçüde etkilediği tam olarak belli olmasa da on beşinci yüzyıldan itibaren sevgililer, Sevgililer Günü'nde birbirine aşk mektupları göndermeye başladı. Ancak tüketim kültürünün bir unsuru olarak on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllardan itibaren ticari dünyasının önemli bir parçası haline geldi. Günümüz ticari geleneklerin özünde yanlış bir şey olmayabilir. Ancak Sevgililer Günü, dünyasal arzuları aşkın bir sevgiyi hatırlamak için iyi bir gündür. Bu sevgi, Rabbimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'e yönelik sevgidir.